Ee, bassız bedeviz diyorsun yani ha? Ulan var ya.
Ulan yine tipsiz çıkmışsın ya.
Çek bir daha çek be.
Yok oğlum yeter artık, hiç güzel çıkmıyorsun ki. Bu ne ya?
Burktum burktum sabah. Alo. Yok sana demedim ya, bizim çocuklara dedim. Şş, onu bunu bırak da bana bak. Almanca öğrendin mi lan biraz? Pii senin suratına. Ulan ben bile biliyorum be. Ich ficke deine Mutter. <laughs> O kadar olsun be oğlum. O kadar V H S kaset seyretmişliğimiz var. Tamam. Hadi selam söyle yengemize. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. <laughs> Hadi öptüm seni. Hadi bay bay. Ulan çok alem çocuk ya. Benim amcaoğlu ya Semih. Almanya'ya yerleşti.
Yerleşti mi? Nasıl yerleşti lan?
Güzel yerleşti. Ya şimdi ben karımı bu dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum ya.
Bunu niye anlatıyorsun oğlum? Ne alakası var?
Dur bir dinle be oğlum. Allah Allah. Şimdi bu bizi görünce anladı ki evlilik dediğin şey dünyadaki en güzel, en mutlu, en mukaddes müessese. O da evlenmek istedi. Gitti Alman bir kız buldu. Hop Berlin'e yerleşti.
Ulan milletteki şansa bak ya. Bir biz yakalayamadık şu Almanları.
Of be of, içim sıkılıyor vallahi billahi.
Ya yok zaten bu da bala göte buldu ya. Öyle değil yani. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok komik hikayesi var ya. Ulan ben şaka maka sabah sabah çok fena burktum ayağa ya.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, anlatayım mı? Amcaoğlunun hikayesi Semih çok komik, anlatayım mı?
Anlat.
Ben lanet gelsin anlatayım. Bak şimdi. Bizimki Kalamış'tan taksiye biniyor. Abi Fenerbahçe'ye diyor.
Ulan ayıp be. Ayıp ulan.
Ne oldu lan, daha bir şey anlatmadım.
Abi kısa mesafe.
Buna mı kızdın Sedat şu an?
Abi yine sinirleniyor insan yani. Kısa değil mi?
Ama Sedat müşteri nereye dese gideceğiz oğlum. Allah Allah. Neyse bizim oğlan biraz sallamayı seviyor. Yani hikaye anlatırken araya bir ton yalan sıkıştırıyor.
Elin de güzel ya. Abi ben Almanyalıyım aslında. Münchenliyiz.
Münşen. Bu Münşen nedir ya? Hiç duymadım onu Münşen.
Münih, Münih. Biz ağız alışkanlığı ya München diye söylüyoruz, Münih.
Ha Muni, Muni, Münih'te de.
Münih. <laughs> Ya.
Peki hiç gitmiş miydin lan Almanya'ya falan?
Yok ibne ya, sınır dışına çıkmışlığı yok ya.
Saçmalama bak şey.
Manyak. Neyse anlatıyorum bak.
Benim anne baba hala orada.
İyi.
İşte okul bitti, çalışmaya buraya geldik. Geldik bok yedik ya. Bok varmış gibi buraya geldik ya.
İyi yap. İyi yap. Sağda akıl yok ha. Almanya'ya bırakıp ne iş oğlum? Yok muydu oraya işmiş?
Ya vardı abi. Ne olursa olsun sen orada yabancısın yani. İşler zor. Bir de orada okuduk geldik dedik yani memlekete faydalı olalım. Kendi memleketimize gidelim. Burası daha fena çıktı yani. Ne bileyim bizim çakalı çukalı çok memleketin ya.
Öyle öyle.
Sakal çok. Ama Türkçen iyidir ha. Yani benden iyi konuşuyorsun. <laughs>
Ders aldım abi ben. İlk geldiğimde dalga <laughs> geçiyorlardı çocuklar.
Sağ ol.
Gittim vallahi bildiğin ders aldım yani.
Neyse baba yoldayken arabanın teki bunlara böyle fıt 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 makas atıyor.
Aman, ulan senin kitabını var ya. Onun kafasını gözünü yaracaksın. Görüyorsun değil mi ya? Ha bunu yakalayayım ben şimdi. He?
Dur abi dur. Gerginlik yaratma, işimiz gücümüz var, yapma abi.
Memlekette polis yok ki bunu yakalasın da sıçsın ağzına.
Yok abi yok, dediğin gibi aynen aynen öyle. Bizim memleketin genel hali bu işte abi. Herkes gemisini kurtaran kaptan anasını satayım. Kanun yok ki. Kanun yok. Hani kanun var da uyan yok, uygulayan yok abi. Sen daha iyi biliyorsun ya.
Anca biz taksicilere de ha böyle bir kağıdın eksik olsun altı ay arabayı bağlarlar.
Ya Almanya'da mesela bak böyle araba kullanmayı bırak, kırmızı ışıkta geçsen var ya adamın götünden polis kan alır kan.
Ya bu nasıl var ya.
Taksici buna diyor ki abi diyor trafik sıkışık diyor, seni koru yolundan götüreyim mi? Bu da götür diyor.
Orman havası da aldırayım sana. <laughs>
Koru yolundan giderlerken şaps ne oluyor?
Sıkıntı değil yani. Hani ben sana şey yapmadım.
Yok abi parasını açık ol.
Para vermesen olur. Amına koyayım.
Asik çarptık mı?
Ya çarptık ya. Bak şimdi. Ha bu başımıza gelen işe de.
Ne koyayım ya abi ya.
Ananı sikeyim ben seni.
Ah!
Oy ablacığım, ablacığım iyi misin?
Oh mein Bein.
İyi misin ablacığım?
Hilfe! Ruf die Polizei! Holt die Ambulanz! Ah!
Nece konuşuyor bu?
Oh, Scheiße!
Alman, Almanca konuşuyor bu. Alman galiba bu. A- Almanca bilen var mı?
Almanca bilen, Almanca bilen var. Almanca bilen var. Abicim sen bir konuş ondan da. Ya bak ne ambulans ambulans diye bir yardım et de bakalım ne diyor ya.
Abi ben Almanyalıyım aslında. München, München, ağız alışkanlığı, München,
Ondan da sen bir konuş. Sen anlayasın ya. Bir daha da. Hadi.
Abi şimdi yani bölgesi farklıdır belki. Biz Bavyeralı olduğumuz için.
Where are you from? Where are, where?
München, Germany, Hilfe!
München. München dedim, München, München. Senin içinden abicim. Hadi gel konuş, anlarsın da. Hadi, hadi, hadi. Ne abicim?
Ya şimdi ay, Hallo, e, du, du bist e, Scheinen, ich, ich meine e, Weiten e, Taxen e, Schleisen ya.
Was? Oh, Ambulanz!
Abi ambulans diyor, ambul e, bacağı acıyormuş, ambulans çağırın diyor.
Ben çağırdım ambulansı, aradım yüz on ikiyi şimdi geliyor.
Abi benim e, yapacağım da bir şey yok yani, benim borcum ne kadar, ben onu işim gücüm var abi.
Ya gitme ya, para mara istemez ya. Ya onunla bir konuş da. Ya hata bende desin, yakmasın da ben abicim ya. Bak ya biliyorsun hoş ben de bilerek çarpmadım ha yani.
Abi tamam da yani benim de...
Abicim ya bak çoluğum çocuğum var, bir yardım et bana. Ya ufak olan şeker hastasıdır. Bir konuş onunla da hadi gözünü seveyim, bir iyilik yap hadi. Hadi Allah razı olsun hadi.
Abi hay Allah'ım ya.
Hadi. Sen anlayasın da dilinden hadi sen bir konuş da abicim ya. Hadi. Hadi.
Ee, e, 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 Taxi driver e, in machen e, mich in e, wunderbar e, Schasen kleine Glasses in machen e, Night Hospital.
Mann, was sagst du da? Wer ist dieser Spinner? Willst du mich eigentlich total auf den Arm nehmen? Ah, mein Bein tut so weh. Wo bleibt denn die Ambulanz? Und ruf die Polizei. Ich werde mich beschweren.
Abi benim e, oğlan şeker hastası diye onu söylüyorsun.
Abi sen oğlum niye karıştırıyorsun ki şimdi?
Ya sen sen söyle de yakmasın beni de ya sen söyle söyle.
Ya abicim e, e, tamam abi e, das e, Taxi driver kleine children e, hospital.
Ya sen söyle abicim. Hasta hasta.
Tamam abi hasta e, sick. Sugar six.
Sugar sugar hasta.
Abi ben tamam abi anlatıyorum.
Tamam.
E, sugar six e, der fallen hospitalen e, wunderweiten e, Frühstück.
Was sagst du da, Mann? Willst du mich eigentlich total auf den Arm nehmen? Ich werde dich und den Typen, der mich angefahren hat, vor Gericht bringen.
Okey.
Tamam okey okey. No problem no problem. Şimdi
Şimdi mi konuşuyorsun abi biliyorsun da?
yok o kadar bileyim de no problem ne dedi?
Açılın bakayım, açılın. Ne oluyor, hayırdır, olay ne?
Ee, amirim biz şimdi buradan normal yoldan hani gidiyorduk böyle. Yani hızımız da stabil. E, bu bayan herhalde turistü kendisi. Arabanın önüne atladı. Biz de tabii duramayınca...
Tamam kes hikaye anlatmayı. Görgü tanığı var mı?
Var amirim, e, arkadaş müşterimdi kendisi.
Sen misin müşteri? Kimliğini ver bakalım.
E, şimdi ben vereyim abi.
Bir de o dönem bu asker kaçağı G B T'ye falan girse sıçtı. Allah'tan Alman kız bunu kurtarıyor işte.
Herr Polizist, ich reiche eine Anzeige gegen diesen Mann ein. Er hat mich angefahren. Ich bin also im Recht. Und dieser hier, der redet die ganze Zeit irgendein bescheuertes, wirres Zeug. Ihn möchte ich auch anzeigen. In die Irrenanstalt muss er. Ihn möchte ich auch einsperren lassen.
Ne diyor lan bu?
Almandı yani, Almanca konuşuyor. Bu arkadaş da Almanca biliyor, o bize yardımcı oluyor. Yani kendisi şikayetçi falan değil. E, sen de söyle de abicim.
E, de- değil, şikayetçi değilim dedi. E, bu adam zaten dedi hasta çocuğu varmış. Biz adamı yakmayalım dedi. Yani kendisinin söylediği bu.
İyi sor bakalım o zaman ayağa kalkabilecek miymiş, yürüyebilecek miymiş? Yoksa boşu boşuna ambulansı meşgul etmeyelim.
Doğru. E, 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 madam, e, die haben nach, die haben siegen e, in Nacht e, Frühstück weinen e, zweiundfünfzig Tag e, in weiter weiter.
Was laberst du da?
Ama Almanca da tövbe tövbe ya.
Was sind das denn für Polizisten? Warum erlauben die diesem Spinner immer noch mit mir zu reden? Bescheuertes, wirres Zeug redet er. Nehmen Sie ihn doch endlich fest!
Sinir krizi geçireceğim artık diyorum. İç kanama var belki. Serum taksa ambulans daha iyi olacak. Hemen gelmeli o yüzden diyor.
İyi tamam söyle, a- e, ambulans geliyor.
E, ambulans, ambulans e, keinen Sachen. E, fünf dich e, nach e, Port nicht in Schweinen Frühstück war. Ja. Schönen? Schönen?
Şuyun, e, ben gideyim mi amirim?
Yok. Şimdi ambulans gelsin. Onlarda da Almanca konuşan yoktur. Ondan sonra gidersin.
Amirim e, ben gidebilir miyim?
Sen bir bagajını aç da ben senin bir istepmene bir yangın tüpüne falan bir kontrol edeyim. Belgelerini de hazırla.
Amirim e, acelem vardı, benim için çocuk hasta ya. İlaç falan alacağım. Lösemiydi kendisi.
Lösemi mi?
Hadi hadi.
Amına kodumun yalancısına bak.
Wo bleibt denn diese verfickte Ambulanz? Was ist das hier für ein beschissenes Land? Warum nehmen die Polizisten diesen Irren nicht endlich fest?
Ne diyor lan bu?
A- ambulans diyor amirim, sen de duydun işte, ambulans diyor.
İyi geliyor işte, ambulans geliyor dedik.
Tamam ben söyleyeyim amirim.
Siz de dağılın, alo. Şşş, helvacı yürü. Yürüyün hadi. Dağılın. Allah Allah. Tiyatro oynamıyor burada ya.
Ya çok özür dilerim ya. Ben bir yalanın içine seni de soktum. Ne olur affet beni. Ben ne bileyim bu pezevengin buraya gireceğini, gelip sana vuracağını. Çok özür dilerim. Ne olur affet beni ya.
Was willst du von mir? Ich werde dich überall suchen und finden. Dann bringe ich dich um. Fick deine Mutter, du Hurensohn.
Haklısın. Vallahi bilmiyorum gerçi anama mı küfrediyorsun <laughs> anlamıyorum. Ben ne desen haklısın yani.
Drecksack. Arschgesicht. Verfickter Wichser.
Geliyor ambulans şimdi geliyor. Beş dakikaya geliyor. What is your name?
Jetzt fängst du an, Englisch zu reden? Red doch von Anfang an so, du Schwachkopf. My name is Hilda.
Hilda. Eh, you Hilda, me name is eh, me, Semi. Semi. <laughs>
Vollidiot. Englisch kannst du also auch, ja?
Ne gülüyor bu?
Eh, komik bir şaka yaptım da amirim, ona güldü.
Ha bana da yap, ben de güleyim.
Eh, amirim Alman şakası.
Ha ben anlamam yani, doğru.
Yok şey, Almancanın telaffuzu farklı ya bizden.
Sen şu kimliğini çıkar da senin bir G B T'ne bakalım artık ha. Çıkar, çıkar, çıkar.
Şimdi vereyim amirim.
Ver, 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 ver.
Şimdi cüzdanımı.
Açıl biraz ya, üstüne bas istersen bir de.
Burası kalabalıktı, biz dağıttık.
E aferin. Nesi var? Geçmiş olsun.
Frau Doktor, Sprechen Sie Deutsch?
Heh. Aha. E, Türk değil bu.
Alman. Evet arkadaş taksiye binmiş. Nereden bindin?
Şu ileriden durağın oradan bindim.
Durağın ondan binmiş, buradan taksiyle gelirlerken hanımefendi de koşuyormuş herhalde gördüğüm kadarıyla. Dediğine göre ben suçluyum diyor ama bence korktu. O yüzden ben yemem.
Arkadaşım ne alakası var? Bana ne bundan? Nesi var bu kadının?
Hocam araba çarptı bacağına, bacağı acıyor.
Bacağına ha. Hangi bacak?
Sağ. Sağ.
Bir de sakin.
Ah.
Ha. Bana bak. Ee, alın yavaşça. Röntgen çekmemiz gerekiyor. Kırık çıkık bir şey olabilir. Hastaneye götüreceğiz. Söyle de tedirgin olmasın.
E, tamam hocam. E, das Hospitalen Doktor e, Röntgen e, Schaumfestiger Pommes e, Hospitalen ya. Schön. Schön, okey.
Bir saniye, bir saniye ya. Sen şu kimliğini çıkar, G B T'ne bakamadık ya sen.
Ya bırak G B T M B T ya. Gelsin biz de, biz Almanca bilmiyoruz. Hadi koy sedyeye koy.
Amına kodumun artisti.
Hocam, amirim.
Sprechen Sie Deutsch?
Ne diyor?
E,
Do you speak English?
Ha, <laughs> İngilizce biliyor musun diye soruyor. Yok, nereden bileyim ben İngilizce? Yok.
Hocam şimdi canı yanıyor ya, e, korktu panik yaptı ya, size direkt iletişim kurmak istiyor.
Ha.
E, yok mu hocam İngilizce sizde?
Yani var, anlıyorum da aslında. Ee, hanımefendi, hanımefendi your e, şey, o aman kelimeyi şey yapamıyorum ben. My English is very bad, you know?
Du liebe Gott!
Ha?
Warum habe ich nur mit dem dümmsten Menschen der Welt zu tun?
Ne diyor?
Der Doktor hat keine Ahnung von nichts! Und dieser Schwachkopf hier redet die ganze Zeit nur beschissenes Zeug!
Ne diyor?
Oh!
Ya okey okey, e, asabım çok bozuldu artık, sinirim bozuldu, canım yanıyor. Ne olur bir müdahale edin diyor artık hocam.
Ama tamam tamam müdahale edeceğiz. Penisilin hazırla. Sen de alerjisi var mı diye sor. Tamam, iç kanamaya karşı biz müdahalede bulunacağız. Başımıza iş gelmesin, sor.
O, hocam ne başımıza iş, yani e, hocam işin aslı ben sabah bak e, durağın oradan taksi e, yani benim e, taksi durağın oradan bindim ara, taksi, e, benim as, hocam hastaneye kadar bekleyelim ya, benim ben sorumluluk almak istemiyorum yani konsolosluktan biri gelir yardım eder, ben sorumluluk almak istemiyorum hocam.
Evet. Ölür diyor. Ya bu kızın iç kanaması varsa ölür diyorum ya.
Ne ne ya niye?
Ya sor şunu. İlaç yapacağız.
Tamam tamam tamam.
Aa!
E, da, da, das machen, e, doktor machen, e, Hilda, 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 e, Hospitalın e, allergic du bist, du bist ein allergic für machen, nachhen, ja, noch, sicher, ja, man.
Machen was? Ich bring dich um, du Hurensohn!
Ne diyor?
Was spielst du für ein bescheuertes Spiel mit mir?
Ne diyor, ne diyor?
Ich bring dich um! Ich bring dich um!
Bas, bas, bas ya, bas,
Ich
Ver, ver,
bas, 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 bas,
werde dich
ilacı ver.
bas, bas, yok,
İlacı ver, ilacı
umbringen!
alerjisi yokmuş, bas, bas.
ver, ilacı ver. Oh tamam, tamam şimdi geçecek, şimdi geçecek.
Tamam, sakinleşti, tamam. Tamam, tamam.
Ha. Tamam, oh geçecek şimdi. Geç, geç. Lan, lan. Lan kız gidiyor, alerjisi var bunun. Adrenalin hazırla, bunun alerjisi var. Hani yoktu bunun alerjisi?
Hocam öyle söyledi az önce, yok dedi, ben diyorsun.
Adrenalin hazırla.
Şokta muhtemelen o yüzden söylüyor hocam.
Ya sikeceğim şokunu.
Geldi, geldi. Geldi, iyi kendine geldi. Hilda, Hilda, Hilda bak, mataram ben de aldım.
Buna bir koyuyor birader. <laughs> Bizim oğlan ambulansın içinde bayılıyor.
E tabii Alman kızı yani, besili böyle tokadı çaktı mı <laughs> oturtun ha.
Tabii aynen öyle. İşin asıl bombası. Bunları hastanede aynı odaya alıyorlar.
Hemşire de biliyor mu kardeşim Almanca? Bizim oğlan hemşireye anlatıyor. Hemşire de durumu bizim Alman kıza anlatıyor. E Alman kızın da hoşuna gidiyor tabii, gülümsüyor. E biliyor bizim oğlan da kötü niyetli değil. Bayağı bunlar bir kaynaşıyorlar. E sonra kız Almanya'ya gittiğinde mektuplaşmalar falan filan derken en sonunda mevzunun sonu evliliğe kadar gidiyor birader.
Yok artık canım.
Vallahi billahi.
Vay be.
Abi olaya bak ya.
Pardon beyler, sıra kimde ya?
Ben, ben de.
Ko sıra sende.
Geldim abi geldim. Hadi beyler görüşürüz.
Rastgele.
Abo. Mehmet amca senin şu bastonu alayım be. Ya Mehmet amca oturuyorum bütün gün, akşam getireceğim söz. Hadi görüşürüz. Geldim abi ben ya.
Atıyor ibne ya.
Trafik var, yol uzun, sıkılırsan orada gazete var bak abi.
Aa yok ya, sağ ol, hiç okumayayım. Zaten bütün hayatım haberle gazeteyle geçiyor. Gazeteciyim de ben.
Vallahi hangi gazete?
Atış Haber.
Gerçekten mi? Abi o benim en sevdiğim gazete ha. Aa, böyle durağa gittiğimde ilk onu okurum. Benim hanım da çok seviyor o gazeteyi. Nasıl diyeyim sana? Benim onu sevdiğim kadar seviyor diyeceğim ama dünyada öyle bir şey olamaz.
Allah Allah, iyi güzel denk geldik madem.
Aynen öyle abi. Vallahi bir de ben en çok neyinizi takdir ediyorum biliyor musunuz? Sizin haberleriniz hiçbir gazetede olmayan haberler. Çıkartıp buluyorsunuz abi, helal olsun. Mesela dünkü haber. Bebek'te böyle ölü zannedildi, denize düşmüş, öldü zannetmişler de cenaze namazı kılmışlar ya, çocuk sonra Napoli'den çıkmış. Vay anasını arkadaş ya.
Ben yazdım o haberi.
Vallahi mı? Vay be abi ne acayip bir olay o. Gerçek mi o ya?
Gerçek gerçek. Yani bir takım süslemeler yaptık tabii.
Ne gibi süslemeler abi?
Yani canım bir takım bir şeyler ekliyoruz işte.
Mesela ne ekliyorsunuz?
Ee, mesela o cenaze namazı kılınmadı aslında. Onu ben ekledim.
Yapma ya.
Ya.
Allah taksiratını affetsin.
Amin amin cümlemizin. İşte haberin akışını değiştirmeden ilgi çeksin diye ufak tefek oynamalar yapıyoruz doğal olarak.
Ya abi o kadarcık mı yapıyorsunuz?
Yok o kadar değil. Ee, mesela o çocuk aslında Napoli'den çıkmadı. Yani denize girdikten sonra elli metre sonra sahilden çıktı.
Arnavutköy'den.
Arnavutköy'den. Ee, aslında çocuk da değil ya. kırk üç yaşında adam.
kırk üç ile genç sayılır abi. Eskilerin yirmileri diyorlar şimdi.
Tabii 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 tabii. Zaten adamın kimi kimsesi yok. Arayanı soranı falan filan pek yoktu. Bir tane komşusu var. Onun da adamın denize düştüğünden haberi yok. Aslında adam denize de düşmemiş ya. Öyle sıcak basmış. İşte bir dalayım çıkayım demiş. Atlamış denize.
Abi bir dakika ya, şimdi haberin aslı şu mu? Bebek'te serinlemek için suya atlayan kırk üç yaşındaki adam Arnavutköy'den çıktı. Bu mu yani?
Yani evet ama öyle yazarsan kimse okumaz ki. Biraz renklendiriyoruz işte.
Uyduracağınıza gerçek haber yazsanıza. Mesela bende çok iyi hikayeler var.
Şimdi ben prensip olarak başkalarını uydur... Başkalarının bulduğu haberleri yazmıyorum ama anlat tabii, yol uzun, dinlerim yani.
Benim hikayem uydurma değil. Birebir gerçekten yaşanmış ve süslemesiz bir hikaye.
Ha.
Anlatayım mı?
Anlat anlat.
Bak şimdi abi. Bu bizzat benim bir tane müşterimin başından geçiyor bu olay. Bu adam bir şirkette çalışıyor. Sonra bir gün böyle öğle yemeğinde dışarıya çıkıyor.
Acayip çok pis burada ha.
Abi sen ne yaptın ya? Tamponu havaya uçurmuşsun.
Aha kavga. Kavga çıktı.
Abi sende bir şey var mı abi?
Lan kavgaya gel.
Bende bir şey yok da arabanın anasını ağlattın lan. Arabada bir şey, arabada bir şey yok ki abi.
Bu ne lan?
yüz liralık hasar var. Abi yüz lira yapılır mı?
Nasıl olmuş bu kaza ya?
Abi çok pis patlattı bir öndeki arabaya.
Ölü yaralı bir şey var mı?
Yok be abi, kimsede bir şey yok da. Öndeki arabanın ağzına sıçtı ya. <laughs> Ya sikip attı arabayı be.
Manyak lan bu.
Abi çok iyi oldu. Ben bir dakika içeri.
Alo.
Alo?
Alo.
Kardeşim beni bir çeksene ya.
Akşama kadar vereceğim adrese yüz bin dolar getirmezsen kızın ölür.
Şu arabayı falan al, alamadım.
Ne?
Akşama kadar vereceğim adrese yüz bin dolar getirmezsen kızın ölür.
Ha oldu tamam.
Tamam mı? Tamam ne lan?
<laughs> Ya Serkan, oğlum ben bu ilkokul beş esprilerini yutar mıyım lan? Böyle telefon şakası mı olur? <laughs> Geri zekalı seni. Ne yapıyorsun lan ha?
Ne diyorsun birader?
Oğlum bak, akşam müsaitsen bir yer takılalım ha, ne dersin, bir şeyler yaparız. Evi arayacağım, mesaiye kalıyorum falan diyeceğim, ayarla durumunu.
Hocam, kızını diyorum kızını. Kaçırdık ulan.
Ne?
Birader bak, Allah Allah.
Bir dakika, sen Serkan değil misin?
Hayır.
Kimsin oğlum sen?
Abicim sen Cenk Turanlı değil misin?
Evet ben Cenk Turanlıyım.
Sivaslı Cenk Turanlı.
Evet Sivaslı, yalnız anne tarafı Sivaslı, baba tarafı Girit bizim.
Ya tamam lan, neyse ne işte. Kızını kaçırdık. Akşama kadar yüz bin doları getirdin getirdin. Getirmedin kızın öldü.
Kızımın iyi olduğunu nereden bileceğim lan? Sesini duymak istiyorum.
Merak etme, Hazal gayet iyi.
Ha siktir, vallahi adı Hazal. Bakın kızıma sakın bir zarar vermeyin, ne istiyorsanız yapacağım. Duydun mu beni?
Tamam, biz seni tekrardan arayacağız. Hadi öptüm kocaman.
Oldu, iyi günler. Ha siktir.
Alo, Fazlı. Lan oğlum koş lan koş. Acayip kaza oldu lan burada. Ha? Lan arabanın bir tanesi arkadan bir gömdü. Amına koydu lan arabanın. Oğlum çok pis geçirdi lan.
Senin neşeni sikeyim ben.
Koş koş. Çok.
<laughs> Çok saçmaymış lan.
Not mu alıyorsun sen?
E yaz demedim mi ya?
Yaz yaz. Yavaş anlatayım mı?
Yok yok, hiç vites küçültmeden devam et sen.